Merhaba. Bugün sizlere evet yeni bir canlı yayın yapıyorum. Demore ipekli örtülerimi şöyle arkada da birçok rengini, çeşidini size göstereyim. Çeşit çeşit çekimini yapıp ürün hazırlığını yaparım. Burada yine TikTok'tan da bakalım, bunu da hazırlıyorum. Tamam. Şimdi ne diyor? Burada bir şey oldu. Yayını da düzeltmeye çalışıyorum. Buradan size diğer renkleri göstereyim. Her zaman merak ettiğiniz, istediğiniz Demore ipekli örtüleri açık halini size göstermek istiyorum. Tek tek ben fotoğraf çekerken siz de görün nasıl olduğunu. Şöyle bakalım. Tamam. Yaklaşık 15 tane rengim var. 15 farklı rengi. Canlı yayına hoş geldiniz diyor TikTok'ta ama bir türlü yayını göstermiyor. Bakar mısın yanıma? Ben bunları çekmeye başlayayım. Fotoğraf telefonunu verir misin bana? Şunların fotoğrafını çekmem için. Burada fiyatlar 950 lirayla 1300 lira, bazıları 1500 lira aralığında farklı fiyatlara ürünlerim var. Şimdi sizlere tek tek göstereyim. Şu telefonda fiyat yazmanı istiyor. Fiyat ya, kafam karıştı. Başlık yazmanı, o yüzden ekran açılmıyor. Bunu tekrar en baştan gir, yayın başlat, oraya bir başlık yaz da düzelsin. Şunlar tamam, ben buradan devam edebilirim. Şimdi bu şekilde biliyorsunuz ürünlerimi şöyle fotoğrafını çekiyorum. Bakın bu siyah olanı çektim. Çok güzel bir model. Eğer siz de bunu beğendiyseniz ekran görüntüsü alıp sipariş verebilirsiniz. Burada birçok rengini, çeşidini hazırladım. Eğer onlardan istiyorsanız da 0501 359 29 88'den sipariş oluşturabilirsiniz. Gördüğünüz gibi işte ürünü canlı canlı görüyorsunuz. Gerçek güzelliğini, işçiliğini daha dün son çiçeğini yaptım. Onun da ufak bir videosunu sizlere atmıştım. Yeni biten bir örtü. Bunu beğendiyseniz hemen WhatsApp'tan bana yazarak sipariş oluşturabilirsiniz. 0501 359 29 88.
Canlı yayının başlığını istiyor orada. İlk girişte başlık yazmanı istiyor. Başlığı yazarsan oradan sorun kalmaz. Her birinin bu şekilde tesbihi de var. Tesbihlerini de onu kapat, bir daha başlat onu. Orada dün ben açtım ama bugün bir sıkıntı var. Şöyle çok güzel bir taş rengi. Size çok güzel bir taş rengi göstereyim. Bu arada bakın mevlüt örtülerimin arkaları, yanları da şöyle size göstereyim. Her yer iğne oyası yapılmıştır. Bilginiz olsun, arkaları dümdüz kumaş şeklinde değil. Şöyle düzeltelim. Her birini bu şekilde düzeltip sizin açık şekilde görmeniz için, ürünü tanımanız için güzel bir fotoğrafını çekiyorum ve ardından kaldırıyorum. Biliyorsunuz ürünlerimin fazla ellenmesini, elden ele dolaşmasını istemem. Kendim bile dokunmuyorum. O yüzden bir an önce ürünümün fotoğrafını çekip sizlere göndermeye hazır hale getiriyorum. Dünyanın her yerine kargom var. Şöyle bakın, güzelce hazırladım. Çok hoş bir renk, yeni bir renk, taş renginde. Şöyle her birinin tesbihi de var. İşte şimdi hazırladım. Bunun tesbihi hangisi? Burada. Şöyle bunu da hazırlayalım. Şurası birazcık eğimli olmuş. Nasıl? Şimdi iyi gibi. Şimdi fotoğraf çekmeye hazırım. Her birinin dediğim gibi çiçekli tesbihleri de var. Bu şekilde ürünler hazırlıyorum. Şöyle birazcık geri çekersem siz de daha güzel göreceksiniz galiba. İpekli örtülerde istediğinizi sipariş edin. Dünyanın her yerine kargo gönderiyorum. Şimdi bunun fotoğrafını çekeyim şu şekilde. Evet, fotoğrafını çektim. Devam ediyorum. Buradan yeni bir, şu anda Instagram'da, YouTube'da, TikTok'ta aynı anda canlı yayındayım. İstediğiniz ürünü seçin, beğenin, alın. Sizlere yardımcı olayım. Eğer bu taş rengi ürünü beğendiyseniz hemen sipariş verebilirsiniz. Dünyanın her yerine kargo gönderiyorum. Tesbihleri de hediyem. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel modeller. Tesbihlerimiz de var. Buradan Yeni bir pembeye geçelim. Yepyeni bir pembe. Şöyle çiçeklerini düzelteyim. Bakın güzel bir model, değişik bir model. Arkalarını da açalım. Tamamı el işçiliği bu ürünlerin. Biliyorsunuz zaten ürünlerimin tamamının el işçiliği olduğunu biliyorsunuz. Dünyanın her yerine kargo gönderiyorum. Şöyle düzeltelim. İşte böyle bunun tesbihini de koyalım. İstiyorsanız bunları bohça haline getirerek de sizlere gönderebilirim. Yani bohçadan kastettiğim şey nedir? Tamamlayıcı ürünler. Aynı ürünlere seccadesine, mevlüt örtülerini, liflerini, patiklerini, babetlerini, birçok havlusunu, tamamlayıcı ürünlerini aynı renkte, aynı düzende hazırlayıp sizlere gönderebilirim. Bu şekilde. Evet. Şöyle yine bunun fotoğrafını çekelim. Her ürünümün bu şekilde açık halini tek tek fotoğraf çekiyorum. Ardından size gönderiyorum. Bakalım mesajlara da bakıp geçeyim. Of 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 demiş birisi. Merhaba, çok güzel gerçekten. Teşekkür ediyorum Aylin. Renkleri efsane demiş. Muhammed abla selam, ben Azeriyim demiş. TikTok'a bakalım. Fatma, Hatice, Eren, Şule, Seda gelmişler. Instagram'a bakalım. Dilek, Emriye, Esma, Sabiha, Neşe. Hepiniz hoş geldiniz. Lütfen beğeni yaparak destek olmayı da unutmayınız. Bu güzelim pembe ipekli örtüyü beğendiyseniz sipariş verebilirsiniz. Bakın bu şekilde bu ürünleri canlı yayında fotoğrafını çekiyorum ki siz de ürünü bütün ayrıntısıyla görebilin. Şöyle dağları da ortaya çıksın. Tamamı el işçiliği olan bu güzelim ürünlerde istediğinizi sipariş verebilirsiniz. Tamamı sık iğne oyası yapılmış muhteşem ürünler. 145 santime 70-75 santim eninde boyunda mevlüt örtüleridir bunlar. Şeyleri alacaktım.
O da bitsin. O bitsin şimdi iki tişört alın gelin bak kurstayken. Orada götür. İki de tişört ona alın gelin işte. Bunu çekmeye devam edeyim. Şöyle çiçeklerini düzelteyim. Çiçekleri, desenleri daha iyi görebilmeniz için özellikle şöyle koyu renk üzerine çıkartıyorum. Modeli iyi görmeniz için. Hangi renk istiyormuş sor. İki tane sen ona al. Sor. Bir daha zaman yok. Oradan oraya uğra. Telefonlaşırsınız, görüntülü ararsın, gösterirsin.
Ya boş ver. Sonra sıkıştırma şu anda almak.
Ötekini al, küçüğü al da konuşuruz. Küçük olanı al sen. Bunun çiçeği de burada. Şu şekilde. Şimdi de bunun fotoğrafını çekeyim. Samet. Samet ne diyor? Magaranadon. Ne demek o ya? O eller ne? Oo. Kulakları niye kanadı ya? Ticaret yapmak için kocamdan izin almam mı gerekiyor ki? Ne alaka? Benim emeğim. Güzel. Bakayım Rıdvan, Aziz Mustafa, Papatya geldi. Instagram'da Atay, Ayşegül, Gülcan, Halime Hanım geldiler. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi de bunun fotoğrafını çekeyim. Şöyle. Evet, çektim. Küçük olanı senin yanına al da konuşalım, olur mu?
Ben bırakıp gideceğim.
Şu küçük telefonu al sen yanına.
Taş rengini beğendiyseniz bunu sipariş verebilirsiniz. Şöyle yakın olarak da sizlere tekrar göstereyim. Çok güzel bir lacivertim var. Lacivert kumaş. Lacivert de değil de bu saks mavi. Saks mavi. Şöyle gösterelim. Şu şekilde hemen çiçeklerini açığa çıkartıyorum. Bu çiçekli ürünlerde eğer istiyorsanız tasarım seccade setleri de hazırlıyorum. Daha ağır işlere meraklıysanız, sadece mevlüt örtüsü değil her şeyi böyle çiçekli olsun isterseniz seccade set olarak da hazırlıyorum. Bilginiz olsun. Siz nasıl isterseniz o şekilde ürünler var. Hepsini sizler için hazırlıyorum. Seccadesini, havlusunu, mevlüt örtüsünü şu şekilde dağı da buradan görünsün. Çünkü bu dağları yapmak gerçekten zor. Büyük emeklerle hazırladığımız ürünler. Şimdi de bunun fotoğrafını çekeyim. Bunun fotoğrafını şöyle çekip bunu toplayalım ve pudra rengine geçelim. Böylece siz de her rengini görmüş oluyorsunuz. İşte bu saks maviyi beğendiyseniz lütfen bana WhatsApp'tan yazın, sipariş oluşturalım. Siyahın fotoğrafını çekmiştim zaten. Size şu güzelim pudrayı göstereyim. Pudra olan da hemen şöyle toplayalım. İpekli örtülerde bunların tamamı el işçiliğidir. Biliyorsunuz. Zaten sadece iğne oyası ürünler hazırlıyoruz. Şöyle.
Bunun tesbihi de burada. Hemen bunun da fotoğrafını çekiyorum. Şöyle mesajlara da göz atayım. Bakayım. Merhaba Mina. Fiyat söyleyeyim. Fiyatlar mesela burada gösterdiğim ürünlerin geneli 1200 lira ve 1300 lira. Ama benzerleri 950 liradan başlıyor. 950 liradan başlayan fiyatlarım var. Birçok rengini, modelini sizler için hazırlıyorum. Bu şekilde bunun da fotoğrafını çektim. Kenara alayım. Eğer pudra bir örtü istiyorsanız yardımcı olabilirim. Hemen bu örtüyü sipariş edebilirsiniz. İşte buyurun pudrası. Beğendiğiniz ürünün ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Şöyle sırada beyaz kumaşa turuncu var. Çok tatlı bir renk. Hemen düzeltelim. Şu şekilde hazırlıyorum. Çiçeklerini görünür hale getiriyorum ki asıl emek önünde, çiçeklerinde. Tabii biz yanları da burada görüyorsunuz her zaman. Yanları da el işi yapıyoruz. Şöyle kıvrılan çiçekleri düzeltiyorum ki modelini net olarak görün. Şöyle biraz da açalım. Bazen de elime takılıp geri geliyor. Elime de takılmasa daha iyi olacak. Daha hızlı düzenleme yapmış olacağım. Şöyle düzeltelim. Bunun da tesbihini koyalım. Şöyle çiçekleri hep görünsün istiyorum.
Evet, bunun fotoğrafını çekeyim. O arada mesajlarınıza da bakayım. Bana sorduğunuz bir şey var mı diye. Şu an pek bir şey göremedim. TikTok'ta sürekli yayınıma katılanlar, beğeni yapanlar sağ olsunlar. Şöyle hemen fotoğrafını alayım. Evet, kusura bakmayın, fotoğraf çekerken de kapatıyorum. YouTube'da bakalım bir şey var mı? Hatice çok güzel olmuş, bunun pembe çiçeklisi var mı demiş. Evet Hatice Hanım, biraz önce çekmiştim. Beyaz üzerine de pembe çiçekli var. Onun fotoğrafını çektiğim için bakın burada moru var. Beyaz üzerine genelde her rengini hazırlıyorum. Şimdi fotoğrafını çekmediklerimi hem size gösterip hem fotoğrafını çekiyorum ki böyle canlı yayında ürünün yanlarına da lütfen dikkat. Şu şekilde. Bakın, eğer beğendiyseniz ekran görüntüsü alarak sipariş verebilirsiniz. Hemen bir pudram daha var. Ağır işleme, çiçeğin güzelliğine dikkat edin yine. Çok güzel. Şöyle ikiye bölelim. Sanki birisi başına almış gibi masaya şöyle yerleştireyim. Çok şık bir ürün. Çok güzel el emeklerimiz. Müşterilerimiz her zaman bu ürünleri gerçekten çok beğeniyorlar. Biz de sürekli aynı ürünleri hazırlıyoruz. Çok beğenildiği için. Sizler de dünyanın her yerinden sipariş verebilirsiniz. Şöyle güzel güzel katlamaya çalışıyorum. Bunun tesbihini de koyalım. Şöyle. Tamam, bu şekilde bir tane de bunun fotoğrafını çekiyorum şimdi. Bakalım papatyam gelmiş Instagram'da, Melek gelmiş, Havin gelmiş, Sema. Beğenileriniz için, desteğiniz için teşekkür ederim. Şöyle bunun da fotoğrafını alıp hemen Evet. Hemen bunu da kaldıralım. Demore ipekli örtülerde renkleri, modelleri size bu şekilde göstereyim. Farklı renklerim, modellerim de var. Şu an dediğim gibi fotoğrafını çektiğim ürünleri size özellikle gösteririm. Siz farklı ürünler istiyorsanız onları da bana WhatsApp'tan yazın. 0501 359 29 88'den size onları da gösteririm, yardımcı olurum. WhatsApp'tan fotoğraflarını atarım. İstediğinizi seçersiniz. Bakın çok güzel bir mor kumaşı olan, yanlış söyledim, mor çiçeği olan beyaz kumaş. Şöyle kenarlarını düzeltelim. Bakın buradaki işçiliği de görün. Şöyle yine mümkün olduğunca düzenli kat yapmaya çalışıyorum. Zor biraz sürekli. Çok güzel incecik bir kumaşı var. Şöyle düzeltelim. Dünyanın her yerine kargom olduğunu söylemiştim. 0501 359 29 88'den sipariş verebilirsiniz. Şurayı az daha çekmem gerekiyor. Şöyle. Son olarak bunun da tesbihini koyalım ve fotoğrafını çekelim. Telefonlarım da kaymış biraz, şöyle biraz daha yana alırsam daha güzel olacak. Daha iyi göreceksiniz. Evet. Önce ben bir fotoğrafını alayım. Şöyle bakalım. Doğru çekebildim mi? Çok güzel bir çekim olmadı. Telefon titredi. Bir kere daha çekmek istiyorum. Evet. Şimdi güzel oldu.
Bu şekilde ürünlerimi size tek tek çekip bugün gösterdim. Demore ipekli örtülerde renkler, modeller burada gösterdiklerim ve göstermediğim elimde birçok rengim var. Sizin beğendiğiniz bir renk varsa sipariş verebilirsiniz. Ya da istediğiniz bir renk varsa bana yazın, sizin için onu hazırlayalım. Bu şekilde ürünlerim. Bakalım. Meksikalı biri de mesaj yazmış. Latika. Latika ne demiş? Bir şeyler yazmış. Latika, beğeni yapabilirsiniz. Eldivenim de yırtılmış. Beğeni yaparak bana destek olabilirsiniz. Bakalım fiyatlar ne kadar demiş. Fiyatlar ipekli örtüler genel olarak 1200 lira 1300 lira aralığında. YouTube'da bakıyorum diğer kanallar gayet iyi giderken YouTube'da biraz daha herhalde küfürlü bir konuşma var ki YouTube mesajı bekletiyor, bana göstermiyor nedense. Felix selam, hoş geldiniz. Havva, Hacer, Cevriye, Asitüm, hoş geldiniz. Instagram'da, YouTube'da ve TikTok'ta canlı yayındayız. Size ipekli örtülerimi gösterdim bugün. Burada beğendiğiniz ürünler olursa WhatsApp'tan sipariş verebilirsiniz. Şöyle numaramı tekrar sizlerle paylaşayım. 0501 359 359 29 88. Cat Helen hi demiş bak. Hi Cat Helen. İpekli örtülerde de istediğinizi sipariş edin. Farklı canlı yayınlarımda size farklı ürünlerimi göstermeye devam ediyorum. Daha önce size gösterdiğim yukarıdaki havlularım var. Gördüğünüz gibi havlular var, yazmalar var. Çeşit çeşit ürünlerim var. YouTube plaketimi de orada görüyorsunuz. İstediğiniz ürünler hepsi el işidir. İstediğinizi sipariş edin. Sizlere göndereyim. WhatsApp'tan bana yazmanız yeterlidir. Bakalım. Tamam. İşte böyle. Bir sonraki canlı yayınımda görüşmek üzere. Bana destek olduğunuz için, beğeni yaptığınız için teşekkür ederim. Her zaman da yayınıma beklerim. Özellikle yayın yapmamı istediğiniz bir şey olursa bana yazın. Size onları gösteririm. Görüşmek üzere. Hoşça